Faturayı Valide Atik Hastanesi'ne yollayabilirsiniz. Doktor Orhan Yavuz adına onkoloji servisi. Sağ olun.
Aşırı sinirlerimi bozuyorsun ha. Kız sana yardımcı olmak. Sen de... Bu nedir ya?
Salata. Doktor rejim yapıyorum da.
Ayrıca çok güzel bir laf vardır, hatırlatmak isterim. Hızlı koşan atın...
Yorulur.
Hayır, seyrek düşermiş. Oo, yeah!
Niye şimdi bilmiyormuş gibi yapıyorsun? Sen de yanındaymışsın.
Ne oldu pek bir keyfin yok.
Doktor.
Düşlerin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok.
Doktor.
Gelen yerimi doldurmadı mı? Ne oldu pek bir...
Ne oluyor be?
Bir dolusunu yollasınlar bana. Hadi sana zahmet.
Az ye de uşak tut kendini. Tamam mı?
Yani e, baykuş.
Güzelmiş, sağ ol.
Yani baykuş e, uğursuzluk getirir derler ama ben bu sefer uğur getireceğine kesin inanıyorum. Ben yardım edeyim size.
Sağ ol. Tamam oldu. Artık şurada gidelim.
Buyurun.
Bu arada unutmadan...
Ben düzenliyim, ben tertipliyim. Mutfakta yetenekliyim ben.
Oh my God! Wow!
Yok artık.